Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Menderes Tekstil Sanayi ve Ticaret AŞ bugün yaptıkları yönetim kurulu toplantısında aldıkları karara istinaden Akça Enerji ve Tan Elektrik'in hisselerinin yani paylarının tamamını alma kararı almışlar. Yapılan açıklama güncelleme mi? Yapılan açıklama güncelleme değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şurada da daha detaylı olarak görebilirsiniz. Hatta haberin içeriğine geldiğim zaman şirketin yönetim kurulunun 11. ayın 16 tarihli kararını özetle sermayesinde %68 oranında pay sahibi olduğumuz Akça Enerji Üretim Otoprodüktör Grubu AŞ'nin aynı Akça Enerji'nin diğer ortaklarındaki toplam 22 milyon 400 bin TL nominal değerli payının ve sermayesinde %66 oranında pay sahibi olduğumuz Tan Elektrik Üretim AŞ'nin diğer ortaklarındaki toplam 12 milyon 920 bin nominal değerli payının tamamının satın alınmasına, yani ikisinin de paylarının tamamını satın alınmasına karar vermişler ve %100 kendi bünyelerine geçirecekler. Söz konusu alımlarla ilişkin pay bedellerinin Sermaye Piyasası Kurulu düzenlemeleri çerçevesinde yetkili bir kuruluş olan işte DRT Bağımsız Denetim ve Serbest Muhasebeci Mali Müşavirlik tarafından hazırlanacak olan değerleme raporlarına göre belirlenmesine, ayrıca konuyla ilgili Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'ndan gerekli izinlerin alınmasına bugün karar vermişler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bugün yaptıkları yönetim kurulu toplantısında karar vermişler. Şayet gerçekleşirse şöyle söyleyeyim, Menderes Tekstil Sanayi ve Ticaret her şey için hayırlı olsun deriz. Tabi ilerleyen günlerde de bu haberin detayını sizlerle paylaşırlarsa kamu aydınlatma platformunda sizlerle de paylaşırız. Zaten haberi detaylı olarak incelemek isterseniz kamu aydınlatma platformunda daha detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Ve şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.